İşte hepsi burada. Aman be bacım biraz dikkat et ya. Başka eksik varsa söyle.
Kusura kalma.
Ablalar hoş geldiniz. Kardeşe bakayım hemen size döneceğim.
Bak işine bak bak işine bak. Tamam.
Eksik var mı? Borcunuz sekiz buçuk milyon.
Ne?
Sekiz buçuk milyon?
Benim param yok ki.
Ne? Yok mu?
Yanımda yok yani. Evde unuttum. Defteri bir yere yazsan da Memoli akşama geldiğinde ödese.
Memoli mi? Memoli kim ya?
Mehmet Ali, Mehmet Ali, polis Mehmet Ali, uzun boylu olan.
Ha, Mehmet Ali Bey bilmez miyim? Onun hesabı var zaten. Kusura kalma kardeş. Sen neyi oluyorsun kendisinin?
Ben, ben nişanlısıyım.
Duydun mu, nişanlısıymış.
Ya.
Bir sonra geliriz Cemil Efendi. Ani bir işimiz çıktı da hadi hoşça kal.
Ee, hoşça kal.
Mehmet Ali Bey nişanlandı demek. Hiç duymadık.
Bizim köyde oldu. Memoli öyle istedi.
Köyde mi?
Yazıyorsunuz değil mi? Akşam geldiğinde Memoli halleder ha? Hayırlı işler.
Ya ne zaman köye gitti bu ya? Hiç haberimiz olmadı.
Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim. Bu türkü de alınarak söylenmiyor ki, ne soğanmış be.
Ne mücadele verdin kocan öldükten sonra? Ne yaptın onun için? Sadece çerçeveleri değiştirdin durmadan.
Mavilim, her gidiyor mavilim, her gidiyor hergeni terk ediyor mavilim, hergeni terk ediyor. Mavilim, mavilim. Memoli! Memoli! Memoli, sen değilsen açmayacağım ha.
Ben Memoli'nin ev sahibiyim.
Memoli benden başkasına kapıyı açma dedi.
Merhaba. Memoli yok mu?
Siz nereden tanıyorsunuz ki Memoli'yi?
Ben ev sahibiyim Memoli'nin. Çok severim onu. Evde yok mu?
Yok.
İçeriden sesler gelince merak ettim. Sen arkadaşı mısın?
Ben Memoli'nin nişanlısıyım.
Nişanlısı mı? Memoli nişanlandı mı?
He, kendi aramızda yaptık biz köyde.
Hayret, hiç haberim olmadı. Tebrik ederdim.
Ya.
<laughs> Ne pişiriyorsun? Mis gibi kokuyor.
Bizim yörelerden bir şey.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Abla gelsene içeri. Kapıda kaldın, gel.
Aa,
Gel gel. Gel gel gel. Tadına bakacak mısın?
yo, sağ ol. Teşekkür ederim. Herhalde çok lezzetli olmuştur. Burası bayağı bir değişmiş. En son geldiğimde daha çok bir savaş alanını andırıyordu doğrusu.
Ben topladım. İçeri bakacak mısın? Gel.
Heh, işte.
Hmm, eline sağlık. Eve benzemiş. Memoli iyi bir eş bulmuş kendine.
Kimi bulmuş kendine?
Nişanlısınız ya.
Ha, şanslı adam.
Nasıl tanıştınız? Anlatsana.
Nasıl tanıştık? Tanıştık işte.
Memoli gece gündüz çalışan bir polis. Çok merak ettim. Yani nerede sana rastladı? Nasıl birbirinize aşık oldunuz?
Biz aslında hiç tanışmadık.
Nasıl yani?
Yani biz beşik kertmesiyiz.
Ah, öyle mi?
Ya, evet evet. Memoli benim beşik kertmem.
Ne kadar ilginç. Sonunda birbirinizi buldunuz demek.
Hı?
Memoli köye mi geldi?
Tabii. Zaten başık parasını denkleştirmek için polislik yapıyordu. Parasını tamamladı, geldi beni babamdan istedi. Ben de buradayım.
Memoli'nin eski karısıyla kızından haberin vardır o zaman.
Eski karısı mı?
Baksana resimleri var orada.
Eyvah, yemek yanıyor.
Memoli yine ne delilik yapıyorsun. Ben gidiyorum. Çok tebrik ederim. İkiniz de bir akşam yemeğe bekliyorum. Ben yalnız yaşıyorum zaten. Sen de istediğin zaman gelebilirsin.
Tamam abla, kusura bakma, mutfaktan çıkamıyorum da.
Hiç önemli değil. Kolay gelsin.
Sağ ol. Ben ne yaptım, ne yapacağım şimdi? Memoli beni öldürecek. Pek de güzel oldu. Bunu da beğenme de görelim. Ana, bu kaşıkları ne yapacağız? Nerede kaldın be Memoli? Nerede kaldın be Memoli? Karnım da çok acıktı.
Neyin var senin? Buluştuğumuzdan beri çok durgunsun. Bıktın mı yoksa benden? Ne bu surat böyle?
Yok bir şey.
Yok bir şeymiş. Gece kulüplerindeki çıtırlar daha mı çok dikkatini çekiyor artık?
Saçmalama! Saçmalama. Şu yeğen.
Ne olmuş yeğene?
Çok canımı sıkıyor. Bugün tahsilata götürdüm. Kralı duydu.
Kralı mı?
Gör bak. Büyük belalar açacak başımıza bu yeğen.
Hadi canım. Köyden yeni gelmiş saf bir köylü çocuğu işte. Hasan acıdığından tutmak istiyor buralarda.
Sana öyle geliyor. Şimdilik köylü çocuğu oynuyor. Hasan Ağa onu biraz daha cesaretlendirirse tepemize çıkacak.
Sen de yılanın başını büyümeden ez o zaman.
Yılanı boynumuza dolayanı da halletmeden olmaz elbette.
İnşallah uyumuştur. İnşallah uyumuşsundur köylü kızı. Sen ne yaptın be köylü kızı? Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Bana takılırsan başın beladan kurtulmaz köylü kızı. Yemekler için sağ ol. İnan bilsem erken gelirdim. Yarın kesin gidiyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.